Bu çalışmalar yapılırken bizlerin bu akademimiz çalışırken Van depremi ve Van depreminden sonra da biliyorsunuz afet yasası gündeme geldi. Afet yasası gündeme gelince gündeme geldi, kabul edildi. O da bir yön çiziyor tabii ki. Yani diyor ki 2, 3, 5, 8 ve 20 yıl gibi bir sürece yayarak kentsel dönüşüm uygulaması ile ilgili bir perspektif çiziyor. Kentsel dönüşüm master planının yapılması noktasında bir çalışma yaptık, bir ihale yaptık ve onu bir firmaya ihale ettik. Şu anda o firma çalışıyor. 6 aylık bir süreç öngörüldü. 6 aylık süreç içerisinde bu firma Osman Gazi'yi elden geçirerek, Osman Gazi'yi tarayarak Osman Gazi'de ne var, ne yok, yapılması gereken nelerdir? Bir envanter çıkararak, zemin etütleri yaparak bizlerin belediye olarak yapmamız gereken çalışmalara bir veri oluşturacak. Yani şunu söylüyorum her zaman için, gerekse buradaki meclis üyelerimiz, gerekse belediyedeki çalışan arkadaşlarımız Osman Gazi'yi çok iyi tanıyor. Her tarafı biliyor. Ama doktora gittiğiniz zaman doktor diyor ki bir tahlil yapalım. Yani kan tahlili, idrar tahlili, değişik tahliller yapalım ki hastalığı tam tespit edelim. Bizim bu yapmış olduğumuz ihale, bu firmanın yapmış olduğu çalışma da bize göre Osman Gazi'nin bir tahlili. Ve ondan sonra biz hastalıkları biliyoruz. Nerede karın ağrısı var, nerede nezle var, nerede öksürük var. Ondan sonraki süreçte bizler lokal olarak belli noktalardan başlayarak inşallah Osman Gazi'de güzel bir şehirciliğin başlamasını hedefliyoruz.